İnsan secde eden mi yoksa secde edilen midir?
İnsan hem secde eden varlıktır, hem de secde edilen varlıktır. Belki şöyle anlamak daha doğru olur. Secde ettiği için secde edilmeye layıktır. Eğer secde ederse secde edilmeye layık olur. Ne dedi kardeşimiz? İnsan. Beşer değil, insan. Yani Hazreti insan. Hazreti insan olmuş beşer. Secde edilmeye layıktır. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Ben çamurdan bir beşer yaratacağım. Ona ruhumdan nefettiğimde hepiniz toptan ona secde edin. Onun için secde edin buyurdu. Hem melekler hem cinler buna beraber bütün varlık, yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsi ona secdededir. Onun emrine müsahhar kılınmış. Onun için yaratılmış yani. Hepsini insanın hizmetine verdim buyurdu. Eğer Allah her şeyi insanın hizmetine vermişse her şey insan için itaattedir. Allah'a itaat ediyor ama insan için, insana hizmet için itaattedir. Dolayısıyla secdededir. Eğer Allah ben ona ruhumdan nefettiğimde ona secde edin dediğinde secde ruhadır. Allah'ın kendisinden nefettiği ruhadır. Nefehtu min ruhi, ben ona ruhumdan nefettim, nefettiğim zaman ona secde edin buyurdu. Eğer bir insan Allah'ın kendisine nefettiği ruh olursa, o ruh üzerinde tecelli ederse, üzerinde görünürse, insan kendi hakikatine erip, hakikati olursa secdeye layıktır. Yoksa eğer Rabbini dinlemediyse, Rabbinin ayetlerini dinleyip secde etmediyse, kul olmadı, abd olmadıysa, bu durumda Allah onlar için ne dedi? Onlar hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağıdır dedi. Bu durumda secde edilen, evet insandır ama insan da Rabbine secde ediyor. Kendisini yaratan Rabbine, ruhundan nefettiği Rabbine secde halindedir. Secde halinde olmalıdır. Sadece namazda değil, bütün hayatının her anında secdede olmalıdır ki o kul olsun, o abd olmuş olsun. Allah'ın muradı onun üzerinde gerçekleşmiş olsun. Onun için Allah ayet-i kerimede buyuruyordu, namazlarınıza dikkat edin. Özellikle orta namazına. Orta namazı iki namazın arasındaki vakittir, zamandır. Yani her anda iki namazın arasında da Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın.
Her konuda Rabbiniz neyi emretmişse, evet, secdede olun. Yani işittik ve itaat ettik deyin. Rabbinize olan imanınızı ispatlayın. Sevginizi ispatlayın. Secde, Allah'a olan imanımızı ispatlama hali, hareketidir, tavrıdır. Eğer biz Rabbimize secdede olursak, bütün varlık da bizim için secdededir. Secde etmeyenlere de bütün varlık hizmet ediyor. Niye secde ediyor? Niye itaattedir? O kul Allah'a secde etsin diyedir. Bunu anlasın diyedir. Nankörlük yapmasın diyedir. Allah'ın onun üzerindeki muradını görsün. Allah'ın onu ekrem kıldığını, kerim kıldığını, ona ikramda bulunduğunu tatsın, Rabbine dönüp secde etsin diyedir. Ona abd olsun diyedir. Yoksa eğer böyle yapmamışsa, melekler insana secde etmiş, dolayısıyla ben üstünüm demek kibirlenmektir. Allah'ın muradını anlamamaktır. Eğer Allah'a abd olmuşsa secdeye layıktır. Secde ediyorsa secdeye layık olmuştur. Yok. Abd olmamışsa hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağıdır.